Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yayın açma özelliğim artık geldi. Artık yayın açabiliyorum. Yayına bakayım. Oh, hayır. Ne yapıyorsun? Evet. Artık yayın açabiliyorum. Artık yayın açacağım. Şimdi arkadaşlar Lifeboat oynayacağız. Da şu an Lifeboat oynayabiliyor mu bilmiyorum. Artık yayın açabiliyorum. Artık aksatmadan yayınlar gelecek. Girelim Lifeboat'a. Lifeboat. Lifeboat isterseniz siz de gelin. Oynuyorum ben Lifeboat. Siz de gelin isterseniz. Yok. İlk bir güzel olmuş ya. Çok iyi olmuş. Bir lava survival atalım. Kit seçebiliyor muyum? Bunlar Uber VIP'miş of ya. Maç başlasın. Artık. Yeter ya. Başlasın.
Böyle gideyim yemek toplayacağım. Adamlar yemek toplayayım gibi yemek toplayayım. Topladık, direkt gidiyoruz. Evet, yapacağımız şey odun toplayıp bu diyardan gitmek. Bu kadar. Hey. Abi yürüyün gidin abi. Odunumu da kasamıyorum. E git benim odun. Ben aldım. Aha. Bize 16 odun lazım. Alalım bir odun. Eşya yapalım. Baltamızı yapalım. Teşekkürler. Bam bam. Şöyle arkadaşlar kazıyoruz. Bayağı bir kazalım. De. Şarjı bitmişti baltanın. Bayağı bir odun topluyorum böyle. Tamamdır, bu kadar yeter. Yeter. Ben dağlardan çıkacağım. Buradan gidelim buraya. Şöyle. Tamam. Buradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Böyle. Bayağı bir yukarı çıkalım. Bu kadar yeter. Böyle şurayı kapsayalım. Şimdi aşağıda katliam çıkacak.
Bir tane böyle alalım. Şöyle crafting table'ımızı da alalım. Sonra kılıç yapalım. Tabii. Okey. Hazırız. Kartopu da lazım. Ya şey, canlı yayın açamıyordum. YouTube bekletti beni bir 10 gün falan, 20 gün. Aç, artık aç hadi dedi. Yani bilmiyorum. Aa, geliyor bir adam. O 100! 100! Direkt gideceğiz, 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 gideceğiz. Ben bu adamı alırım demir set. She keeps on Gel buraya. Gidin, adam var. Roblox yayını açacağım. Bugün açamayabilirim. Bilmiyorum. Öldü.
Ya uf çık ya. Oynamıyorum. <laughs> Ha arkadaşlar bir de Liams'ımız açılmıştır. Teşekkürler. Liams'ımız açılmıştır böyle. Göstereyim hatta. Liam'ı. Bu. Yani bu buradan direkt şey yapabilirsiniz. Girebilirsiniz oyuna. Bu davet bağlantısıyla girebilirsiniz. Realms'e bu davet bağlantısıyla girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Davet bağlantısını açın girin. Yani yapıştırın girin. Girelim. Evet. Tamamdır. Yasin. Kanka. Neredesin oğlum? Yasin orada. Yasin ne yapıyor oğlum? Evet.
Ha, şavarma mı? Şavarma. Şeye. Oynamadım, oynayacağım ama çok güzel diyorlar oyunu. Ben Libek de oynamış be. Ben de oynayacağım. O Roblox oynarız ya. Oynarız oynarız. Bugün oynar mıyız bilemiyorum. Çünkü bugün ben bilgisayarın şarj aletini unuttum. O yüzden bugün olur mu bilmiyorum. Babam açacakmış şarj aletini. Ben bugün mü bilmiyorum. Yok da yok. Oynadığım zaman giremiyorum. Azıcık kazalım şöyle. Ya babamı çağıramam. Babam evinde evinde. Teşekkürler, teşekkürler.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. Oh, oh, güzel yemekler varmış. Ve bu siyahlara kadar işte. Şimdi aa, bu kim lan? Bu kim lan? Keşke elmas set adam olsaydı. Bakayım kimler olmuş. Şimdi iyi geliyor mu sesim? Şimdi iyi geliyor mu sesim? Açtım ses. Sesi açamam, böyle yapacağım. Lord'u şimdi şey yapalım. Lord. Bam bam bam. Bam bam bam. Şöyle gidelim. Bunu gidelim. Uç lazım olur gibi. Lazım olur bize.
Bayağıdır Minecraft yayın yapmıyorum ben ya. O yüzden bir Minecraft yayın yapayım dedim. İlk Minecraft yayınım ne zamanmış? Ya Minecraft yayınlarım ne zamanmış benim? Bir bakayım, bir tane Minecraft yayını, Minecraft diyorum, Minecraft yayınım var. O da nerede? Evet. Bir ay önce benim like bot yayınım. Bunu kapatalım. Bir ay, bir ay ya. Baktım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
Miydi? Eşim kanka yanlış.
Geldim arkadaşlar şimdi. CS ya ben yayın yapmıyorum. Roblox'ta Minecraft yayınları yapıyorum. Bir de Dead by Daylight yayını yaparım bir tane. Dead by Daylight yayını, bir tane de Quarantine Zone yayını yaparım. Bunları yaparım.
Steam'den bilmiyorum. Yani CS yayın yapmam ben. Neyse arkadaşlar, kapatalım. Şimdi yayını. Zaten benim renklerim var. Yani kaliteli yayın çekeceğiz. Bugün çekeriz belki. E, kapatıyoruz yayını. Hadi bay bay. Görüşürüz. Herkese görüşürüz. Kapatıyorum.